Herkese merhaba. Türkiye'nin ilk ve tek meyhane kanalına hoş geldiniz. Evet, yanlış duymadınız, meyhane. Ama aklınıza hemen meyhane gelmesin. Çünkü meyhananın meyhaneyle bir ilgisi yok. Meyhane, Azerbaycan'a özgü bir sözlü atışma sanatıdır. Şairler belli bir ritim üzerinden o anda doğaçladıkları şiirleriyle bizdeki aşık atışmasına benzer bir şekilde birbirleriyle değişirler, atışırlar. Harikadır, çok keyiflidir. Dinledikçe sizi kendisine hayran bırakır ve bir girdap gibi içine çeker. Şairlerin zekasına bayılırsınız, pratik zekalarına, hazır cevaplıklarına, söz ustalıklarına. Belki anlamadığınız şeyler olacak, belki de pek çok şeyi anlayamayacaksınız. Ama merak etmeyin, ben bunun için buradayım. Adım Cihan Ünal, bin dokuz yüz seksen dört İstanbul doğumluyum. iki bin on iki yılında Azerbaycanlı bir hanımefendinin Twitter'da yaptığı bir paylaşım sebebiyle meyhana sanatıyla tanıştım. O yıllardan beri hobi olarak takip ediyorum. Meyhane sanatı sayesinde Azerbaycan'da hiç bulunmamış olmama rağmen oradaki pek çok yeri, Azerbaycan kültürünü ve demografisini tanıyor biliyorum. Peki kanalımda ne bulacaksınız? Sizler için özenle seçtiğim birbirinden güzel değişmeleri, yani atışmaları, bu değişmeleri yapan meyhane sanatının büyük üstad şairlerini, yani Reşat Dağlı, Elşen Hezer, Perviz Bülbüle, İntikam Sumgayıtlı, Orhan Lökbatanlı, Ruslan Müşfikabatlı gibi şairleri ve daha önce dünyadan ahirete göç etmiş olan daha büyük üstadları, yani Meşet Baba, Ağa Selim Çildağ, Molla Mehmet, Nizami Remzi gibi üstadları tanıyacağız ve anacağız. Bununla beraber yine yakın zamanda kaybettiğimiz Aydın Hırdalanlı, Vugar Bileceli, Bayram Kürdahanlı gibi büyük meyhanacıları da sık sık anacağız. Bu kanal vasıtasıyla yıllardır hobi olarak takip ettiğim bu muhteşem kültürü, bu köklü kültür mirasını sizlerle de paylaşmak, hatta nasip olursa Türkiye'de de popüler yapmayı amaçlıyorum. Bu bence aynı zamanda bir kültür hizmeti. Bunu başarmam zor değil, imkansız hiç değil. Desteklerinizle bunu başaracağıma inanıyorum. Destek olmak için kanalıma abone olmayı, videolara yorum yapmayı, hatta mümkünse videoları arkadaşlarınızla paylaşıp biraz da bizden bahsetmeyi lütfen esirgemeyin. Her şey için şimdiden teşekkürler. Meyhana dünyasına hoş geldiniz.